Hocam merhabalar. Ee, isminiz nedir acaba?
Mustafa Ersoy, Ali Karasu Anadolu Lisesi Müdürü.
Az önce burada bir etkinlik gerçekleşti. Burada ne oldu? Amacı neydi hocam bu etkinliğin?
Amacımız e, okulumuzun sosyal e, sorumluluk projesi kapsamında e, okumayı e, iki katına çıkartmak okulumuzda. E, bununla da ayda bir kitap, e, on iki ayda on iki kitap amaçlıyoruz.
Çok güzel. Az önce e, çocuklar burada kitap okudular. Ne kadar süreli okudular bu kitabı?
Yarım saat süreyle burada kitap okudular. Amacımız burada bir e, dikkat çekip e, okumanın ne kadar önemli olduğunu e, göz önüne getirmek oldu.
Anladım. Peki hocam burada okulunuzdaki öğrencilerle beraber yapılan bir faaliyetti bu. Ee, okulunuzdaki kitap okuma oranını nasıl buluyorsunuz?
Okulumuzda e, maalesef bu bizim toplumumuzun yarası. Bizim okulumuzda da okulda e, okuma e, süremiz çok az. Okuma oranımız çok az. E, bunu e, şu anda biz iki yüz öğrenciyle bir projeye başladık. E, amacımız önümüzdeki seneki aynı fuarda, aynı yerde bunu en az iki katıyla tekrarlamak.
Çok güzel. Peki başka projeleriniz var mı hocam?
E, bundan sonraki projelerimiz, e, liseler arasındaki projelerimiz var. E, yarışmalarda zaten derecelerimiz de var. E, bununla alakalı olarak turizm haftasında da yine böyle bir sürpriz bir projeyle e, göz önüne çıkacağız.
Aa, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.